Neleri planlamıştık? Neyin neticesidir? Dün, ondan önceki gün valimize de arz etmiştik ve sizlerin huzurunda tekrar arz edip tüm paydaşlarımıza ulaşmasını sağlamaktır amacımız. Burada ilimizin genel akademi e, tabloda yer alan öğretmen ve öğrenci sayılarımızla ilgili bir tablodur. Burada yine alt başlıklarımızda çıkacaktır kıymetli arkadaşlar. Öğretmen sayımız her geçen gün artmakla birlikte elbette ki öğrenci sayımız da kısmen artıyor. Burada dersliklerimizle ilgili herhangi ilimizde fiziki anlamda bir sıkıntı yoktur. Fakat okullarımızla ilgili takdir ederseniz buna birazdan bir başlık açacağız. Kapatılan okullar kavramı belki manşet olarak büyük bir isimdir ama içerik olarak ne kadar haklı olduğumuzu birazdan sizlere arz edeceğiz. Derslik öğretmen başına düşen öğrenci dağılımına baktığımızda Sivas'ımızın ne kadar şanslı olduğunu görebiliyoruz. Yani büyük şehirlerde ya da başka şehirlerde derslik başına düşen öğrenci sayısının belki fazla olduğunu söyleyebiliriz il il, ama Sivas'ımız için böyle bir sorunun olmadığını, hem öğretmen başına hem de öğrenci başına düşen öğrenci sayısında sıkıntı yok. Öğretmen görevlendirmeleriyle ilgili kıymetli arkadaşlar, burada yine dönemin başında yine hatırlarsanız sekiz yüz civarında norm fazlası öğretmen olduğu söylenirdi, dillendirilirdi. Biz bunu dört yüz küsürlere düşürmüştük. Resen valiliğimizin himayelerinde atamasıyla bunu dört yüz küsürlere düşürdük ama şu anda beş yüzdeyiz. Bu norm fazlası öğretmen kavramı boşta olan öğretmen demek değildir. Bunun altını şöyle bir cümleyle çizelim. Bir okulda farz edelim iki edebiyat öğretmeni var. Süreç içinde o derslik sayısında, öğrenci sayısındaki azalmalardan dolayı orada bir öğretmenin e, boşa çıkması ya da ders sayısının işte otuzun altına düşmesi gibi bir rakam. Yani çok teknik belki bir şeydir. O öğretmenimiz orada ders karşılığı olarak dolduramıyorsa başka okulda görevlendiriyoruz. Yani açıkta öğretmen kalmaz. Norm fazlası demek açıkta öğretmen var anlamına gelmez. Buralarda özellikle yine kararlı bir duruştu. Dönemin başında da sizlerle de paylaşmıştık. Mümkün mertebe ilçelerde herhangi bir mazerete, çok geçerli bir mazereti olmadığı müddetçe il merkezine kolay bir şekilde görevlendirme yapmıyoruz. İlçelere inşallah bu atamada, yani ilk atamada ilçelerimize gelen arkadaşlarımız ilçelerde kalacaklardır. İl merkezinde öğretmen açığı anlamında bir ihtiyacımız yok ama il, e, il merkezinde, fakat ilçelerimizde halen bu ihtiyacımız devam etmektedir.
Ders programları yine bu bir teknik konudur. Bunu biraz açtığımda e, sizi ilgilendiren e, kısım aslında çok fazla ama bunu açtığımda biraz birilerinin canı yanabilir ihtimali üzerinde bu teknik bir konu, içimizdeki bir mevzudur. İsterseniz bu başlığı pas geçiyorum. Ama bir şeyler söylemek istediğimi anladınız değil mi? Ya burada bir düzen oluştu, burada bir tertip oluştu, onu vurgulamak istiyoruz. Ya okullardaki öğretmenlerin ders programları, öğretmenlerin okula gelmesi, idarecilerin vesaire, oradaki disiplinden bahsediyorum. Ama içerik olarak burada açmam pek doğru olmayabilir. Bu süreçte arkadaşlar ilk başladığımızda başta basın mensuplarımız, yani yerel haber kaynaklarımız, yereldeki gözümüz, kulağımız olan sizlerle yaptığımız istişarelerde sizden gelen önerileri süreç içinde de hep dikkate aldık. Bu bizim için iyi bir rehber olduğunun altını çizmek isterim. Sizlerle, muhtarlarımızla, S T K'larla, yani deyim yerindeyse tüm paydaşlarımızla, öğretmenlerimizle, rehber öğretmenlerimizle, zümre başkanlarımızla ve bunun yanı sıra ki birazdan a, o konu da gelecektir. Parça parça yine öğretmen evimizde otuzar, kırkar, on beşer gruplar halinde öğretmen arkadaşlarımızla yereldeki olumlu ya da olumsuz noktaları istişare etme fırsatı bulduk. Yani tüm paydaşlarımıza kulak kabarttık. Yani ne söylendiğine değil, o olayın gerçek yüzünü yakalama noktasındaki irademizi ortaya koymak anlamında. Burada taşımalı eğitimle ilgili galiba biraz gündem e, olacaktır. E, takdir edersiniz ki bizim ilçelerimizde, yani ilçe merkezimizde ve il merkezimizde pansiyonlarımız mevcuttur. Buradaki temel dileğimiz şudur. Bizim il merkezinde pansiyonlarımızın doluluk oranı yüzde yetmiş civarında. Yani hali hazırda daha boş yerlerimiz var. Orta öğretimde mümkün mertebe öğrencilerimizin pansiyonlarda toparlamaya çalışıyoruz. Merkez köylerimizde hakeza, ilçelerimizde de yine orta öğretim aşamasında, yani ortaokul ve lise öğrencilerimizin ilçe merkezlerindeki pansiyonlarda e, yaşamlarını sağlamak anlamında bu taşımalı eğitimi çok çok önemsiyoruz. Taşımalı eğitimde geçen yıl rakamları görebiliyorsunuz. Yaklaşık dokuz bine dayanmış taşımalı eğitim bu yıl yaptığımız çalışmaların neticesinde birazdan rakamı göreceksiniz altı binlerde, yani yaklaşık olarak üç bine yakın bir taşımalı öğrenci sayımızda düşüş var. Taşımalı öğrenci kavramını biliyoruz değil mi? Yani köylerde çocuklarımız sabah merkeze gelirler, tekrar akşam oraya. O yolculuk esnasındaki yorgunluklarının hem akademik başarılarına hem de sosyal gelişimlerine bir katkısının olmadığını hepimiz Çok iyi biliyoruz. Burada galiba biraz daha üzerinde durulan bir noktadır. Sivas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi biliyorsunuz dört yıl önce taşıma il merkezinde olmasına rağmen taşıma kapsamına alınmış. Bir anlamda iyi niyetle öğrencilerimizi oraya teşvik etmek, biraz şehir merkezine uzaklığı ya da yakınlığı dikkate alınarak çok iyi niyetli bir çalışmadır. Fakat bugünün şartlarına baktığımızda oradaki pansiyonumuzun varlığı, imkanların zenginliği ve mevzuat ve yönetmelik çerçevesinde baktığımızda buranın taşıma kapsamına alınmasının doğru olmadığını kısa bir cümleyle arz etmiş olayım. Sivas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki oradaki teknolojik altyapının heba olmasını asla istemeyiz. Oranın daha donanımlı hale gelmesi, öğrencilerimizi teşvik etmek anlamında elimizde ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Hatta bu süreçte arkadaşlarımızla bir çalışma başlattık. Sosyoekonomik durumu zayıf olan öğrencilerimize burs temin etmek, bunun yanında taşımayla ilgili katkı sağlamak, belediyemizle iletişime geçerek belediyemizin olanaklarından faydalanmak, okulumuzun kendi imkanlarından faydalanarak gerçekten ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin oraya taşınması noktasındaki kararlılığımızın da altını çizmiş olalım. Bazen bununla ilgili belki bizim olmadığımız ortamlarda yanıltıcı bilgiler sizlere ulaşabilir diye bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. <clears throat> Taşımalı eğitimle ilgili e, az önce söylediğim gibi yaklaşık olarak geçen yıl taşınan öğrencilerimizde bu yıl taşıyacağımız öğrenci arasındaki farkın yaklaşık olarak üç bin civarında azaldığını, bu olumlu bir şeydir. Pansiyonlara yerleştirme noktasından, merkeze çekme noktasında gayretlerimizin önümüzdeki yıl çocuklarımıza akademik olarak daha ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Şimdi bir açalım, sizinle de bunu istişare edelim. Hatta içinizde bir arkadaşımız hocam burada yanlış yaptınız dediğinizde inanın o doğruyu yapmayı hep birlikte çok arzuluyoruz. Yaklaşık olarak otuz altı tane okulumuz şu anda halihazırda kapatıldı. Okullardan kastımız şu. Örnek veriyorum. Köylerde eskide köy yaşam merkezleri adı altında köy okulları teşvik edildi. Yani bir öğrenci de olsa o okulların kapatılmaması, yani deyim yerindeyse geriye dönüş, köyü cazip hale getirebilmek, köydeki yaşamı sürdürebilmek anlamında çok güzel bir çalışmaydı. Ama baktığımızda köyde okulun var olması köye göçü sağlamıyor. Ya da köydeki genç nüfusun kalmasını da sağlamadı. O bir öğrencimiz köy okulu açık kalsın diye köyde tutmakla o öğrencimize fayda mı sağlıyoruz, zarar mı sağlıyoruz? Takdir sizin. Yine aynı şekilde başka bir örnek. Öyle bir köy okulumuz düşünün ki üç tane öğrencisi var.
Biri birinci sınıfta, diğeri ikinci sınıfta, diğeri üçüncü sınıfta. Birleştirilmiş sınıf diyoruz. Bu çocuğumuzun alacağı <clears throat> akademik eğitimle şehir merkezindeki imkanlarla alacağı akademik aynı şey olabilir mi arkadaşlar? <clears throat> Yani biz kendi çocuğumuz olsa <clears throat> köydeki o okul sadece yaşasın, okul açık kalsın diye çocuğumuzu gönderebilir miyiz? Burada gönderecek bir arkadaşım var mı? Mümkün değil. Kapatılmakta kasıt budur. Biz buraları kapatıp atıl hale getirmiyoruz. Köy muhtarlarımızla irtibat halindeyiz. Buraları köy yaşam merkezleri noktasında nasıl aktif tutabiliriz? Gerektiğinde köylerimizde burada genel anlamda e, konakların nasıl kullanıldığını az çok biliyorsunuz. Halk eğitim merkezleri köyümüzdeki talep noktasında hangi noktada kursun açılmasını istiyorlarsa hem il hem de ilçeler olarak bu noktada önlemlerimizi alıyoruz. Yani buralarda okulları kapattık, kaderine terk ettik diye bir şey yok. Yani orada da zaten ısrarla köy muhtarlarımız da biliyorlar. Köy muhtarlarına, muhtarlığına bağlı sosyal tesisler veya halk eğitim merkezleri olarak inşallah bunları devam ettireceğiz. Burada Olgunlaşma Enstitüsü ile ilgili daha önce e, Tarım İl Müdürlüğü'nün bünyesinde küçük bir yerdi. Halk Eğitim Merkezi'ne taşıyarak, bunu daha önceki yıllarda taşımaya kalkışılmış ama ciddi endişeler duyulmuş. Biz o endişeleri duymayarak bunu kararlı bir şekilde <clears throat> Halk Eğitim Merkezi bünyesinde e, vatandaşlarımızın hizmetine e, sunduk ve burada daha verimli e, bir hizmetin sunulacağından hiçbirimizin şüphesi yoktu. Çünkü Halk Eğitim Merkezimizin <clears throat> alanını eğer gezdiyseniz hem Halk Eğitim Merkezi'ne hem de olgunlaşmanın tüm faaliyetlerini kaldırabilecek donanıma ve genişliğe sahip olduklarının altını çizmekte fayda buluyorum. Burada yine e, arkadaşlar şöyle bir cümleyi kurmamda bir sakınca yok değil mi? E, ben şöyle bir alışveriş sitesi biliyorum. E, Getir, öyle mi? Bir de Getir Haber mi var? Heh. Bazen Getir Haber'de böyle şeyler de oluyor. Ee, ya burada biz Tuzlugöl'de, burayı tenzih ediyorum. Cümlem belki biraz farklı anlaşılabilir. Burayla ilgili Tuzlugöl'de Hamit Kandur'un anaokulu, e, ilkokulumuzun olduğu yerde e, Bir ilkokul sorunumuz var. Orayla ilgili çalışmaları senenin başından beri yapıyoruz. Ve onun neticesinde orada bizim şimdi e, faaliyete girecek bir anaokulumuz var. Tuzlugöl'deki öğrencilerimizi orada istihdam etmemizde, eğitim görmelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Emek değil mi? Emek anaokulumuz. Emek anaokulumuz anaokul olarak devam edecek. Tuzlugöl İlkokulu olarak burada Hamit Kandur'un yanında ikinci bir ilkokulumuz devreye girmiş ve o bölgeyi rahatlatmış olacaktır. Bu en iyi projelerden bir tanesidir. Öğretmen eviyle ilgili geçmiş ihalenin feshedildiğini, yeni ihalenin tüm aşamalarının tamamlandığını, yatırımla ilgili bir sıkıntının olmadığını ve bu hususta özellikle bakanımızın ve <clears throat> Abdullah Güler Başkanımızın hassasiyetini hakikaten burada söylemekte fayda görüyorum. Bizden daha çok bu yatırımlar üzerinde hassasiyetle durduğunun altını çiziyor, çizmekten yine onlara karşı bir borç olarak biliyoruz. İlimizde devam eden yatırımlarla ilgili yine burada çıraklık diyelim, mesleki eğitim merkezi değil de çıraklık eski ismiyle, ama asıl ismi mesleki eğitim merkezi olan Doktor Sadık Ahmet vardı. Mesleki eğitim merkezimiz yükünün çok ağır olmasından dolayı ilimize ikinci mesleki eğitim merkezi olarak burası kazandırıldı. Bölge olarak eskide ölçme, değerlendirme ve teftiş birimimizin olduğu bir yerdi. Aslında yıllarca bunu taşımak ve burayı farklı bir e, alanda kullanmak için teşebbüslerde bulunulmuş. Fakat e, gerçekleştirmesi bize nasip oldu. Bu okulumuz şimdi ikinci e, mesleki eğitim merkezi, yani Sivas Mesleki Eğitim Merkezi olarak faaliyete geçti. İhtiyaç nerede hasıl oldu cümlesini de belki cevapsız bırakmamak lazım. Doktor Sadık Ahmet Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde iki bin ve iki binin üzerinde talep vardır. O talepleri o okulumuzun kaldırması mümkün değildir. Dolayısıyla ikinci bir MESEM, yani ikinci bir mesleki eğitim merkezine ihtiyaç duyulduğundan dolayı burası da faaliyete girmiş oldu.